Merhabalar, Machiavelli Podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüm Machiavelli'yi konuşmuştuk. Şimdi biraz daha Prens'e, Discorsi'ye, söylevlerine, e, siyaseti nasıl anladığına, yeni siyaset kıtasına, yeni karalar ve yeni denizleri nasıl keşfetmek için yola çıktığına değineceğiz. E, yalnız ne yazık ki bu programda Kürşat bizimle değil, bir sağlık probleminden ötürü bize katılamıyor. Kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çok temel bir sorudan başlayalım ve önceki bölümle de biraz bağlantı kuralım. Machiavelli neden bu kadar önemli? Niccolò Machiavelli neyi ifade ediyor?
Niccolò Machiavelli o güne kadar alışılmış olan, alışılagelmiş olan ne varsa yıkıyor. İşte San Augustin'de ve Thomas Aquinas'ta bahsettiğimiz üzere antik Yunan felsefesi ve işte Hristiyan e, inancıyla kar- karılmış antik Yunan felsefesinden doneler şunu söylüyordu. Bir politika her zaman iyiye gitmeli. İyiye gidemiyorsa da iyiyi muhafaza etmelidir inancı vardı. Bu klasik yani felsefenin e, temel varsayımlarından birisi. Machiavelli bunu elinin tersiyle itiyor ve alt üst ediyor. Machiavelli'ye göre etik kavramı siyaset alanında olmaması gereken bir kavram. Zorunluluk değil olmaması ama hani ilk gaye bu kavramı veya etik arit areteyi gerçekleştirmek olmamalı diyor. Yani Machiavelli'ye göre erdemle yapılan hareketler yıkıma neden olur. Bu yüzden Machiavelli bir görüşün kendi içinden çıkması gerektiğini, özünü kendi içinden alması gerektiğini söylüyor. Yani bu şey vardır, sanırım M I T'nin sloganlarından birisiydi. Ex nihilo nihil fit. Hani hiç hiçlikten doğar veya hiçlikten hiçlik doğar. Bu metaforla siyasetin siyaset içerisinden doğması gerektiğini söyleyerek siyasete özel bir alan yapıyor. İkinci nokta ise bence burası çok çok daha önemli. Siyasette bir panaceanın olmadığını, yani her şeye ilaç olan reçetelerin olmadığını söylüyor ve bugünün iyi olanı yarının kötü olanı olabilir diyor. Machiavelli'ye göre insanlar hayali prensiplerden, ideal prensiplerden sıyrılıp aslında somut gerçekliğin kendisine gitmek zorundadır. İdeal olan değil, fiili olan öne çıkmalıdır diyor. Bu yüzden Machiavelli çok önemli.
Yani bu işte bu bahsettiğin şu anlamda e, önemli. Antik dünyada e, etik açısından değerlendiriliyordu siyaset. Orta Çağ'da ise Orta Çağ'da ise Hristiyanlık üzerinden yine bir ahlak, Hristiyanlığın ahlak öğretisi üzerinden değerlendiriliyordu ve normatif bir anlayış vardı.
Evet.
Olması gerekeni anlatıyorlardı. Fakat Machiavelli realist bir açıdan diyor ki kardeşim siyaseti siyasal alanın kuralları dahilinde inceleyelim. Onun sınırları içerisinde inceleyelim. Değil mi? Böyle söylersek yanlış olmaz.
Ya evet, kesinlikle. Yani siyasetin özü siyasetten gelir. Yani dinden veya ahlaktan gelmez. Hükümdarın veya işte karar verici mekanizmanın o günkü çıkarları neyse onu yapmalıdır. Ama o günkü çıkarları işte X'e gidiyordur. Yarın bu X çıkar değil artık işte negatif bir anlam e, taşıyordur. Artık X çıkardan ziyade yanlış yapılan bir karar haline gelir. Hani o yüzden kendisi şey diyor işte hani bugünün işte doğrusu yarının yanlışı olabilir diyor. Hani konjonktürel, durumsal bakmak gerekiyor bu olaylara.
Şimdi bu söylevlerde daha çok cumhuriyet üzerine düşüncelerini ele alıyor.
Evet.
Fakat mesela şeyde Prens'te adı üstünde zaten bir monark, işte monarşi üzerinden görüşlerini ele alıyor.
Evet.
Fakat özellikle şimdi ben buradan bir şeye girmek istiyorum. Machiavelli bu senin bahsettiğin işte siyaset kıtası denen şimdi bunu mesela Ağaoğulları ve Köker şey olarak söylüyor. Yeni siyaset kıtasına yolculuk diye bir benzetme yapıyor. Bu da Machiavelli'nin o kendi ifadelerinden alınmış bir şey aslında ifade. Diyor ki Machiavelli, ben yeni denizler ve yeni karalar keşfetmek üzere yola çıkıyorum.
Evet.
Bugüne kadar keşfedilmemiş bir kıta var. Yani bu, bu bir siyaset kıtası olarak adlandırılırsa aslında Niccolò Machiavelli bir sistematik de kuruyor. Realist açıdan bakıyor. Evet, bunu konuştuk. Ve burada bir sistematik kuruyor. Bu sistematikte de özellikle hani bunu biz Prens'te de görüyoruz. İki tane kavram var orada. Nedir o kavramlar? Virtu ve fortuna dediğimiz.
Evet.
Bunlardan mesela şimdi vir, virtu'dan başlayalım. Virtu tam olarak erdem mi? Onu biraz anlatır mısın? Erdem anlamına mı geliyor? Değer anlamına mı geliyor? Yoksa beceri gibi bir şey mi?
Hani Machiavelli'nin virtusu da hani Machiavelli'nin dilinde bir şey aslında. Hani tanım olarak erdeme çok benziyor ama erdemden ziyade bir hükümdarın, bir prensin kendisini korumak için, hani o dirayetini sürdürebilmek için sahip olduğu özellik olarak çevirebiliriz. Hani biraz işte kurnazlık var. Biraz işte ondan, biraz bundan, hani tam olarak erdem karşılamıyor bence.
Tanrı vergisi bir beceriden bahsediyor aslında.
Evet.
Yönetme becerisi. İktidara gelme, iktidarda kalma ve yönetebilme temasını ve diğer
Evet. Hani öze- özellikle son, son iki saydığın e, nokta için virtü çok önemli. Hani iktidara gelmede insanların işte talihi yanında olabilir, gelebilir bir şekilde, hani şans eseri iktidara gele- gelebilir. Fakat iktidarda kalmasının temel e, nedeni virtusudur. Hani yönetme becerisidir. Yani bunu biraz daha böyle popüler bir dilde söylemek gerekirse virtüözlük, hani biraz daha yönetme şekli, yönetme biçimi, yönetme e, yetisi olarak görmek gerekir diye düşünüyorum.
diğer kavram da fortuna. Yani talih diye mi, yazgı diye mi çevrilir tam bilmiyorum. Ama yöneticinin karşılaştığı çizgi, hayat çizgisi mi diyelim, ne diyelim?
Yazgı diyebiliriz, kader diyebiliriz. Hani yöneticiyi bir yerden bir yere savuran veya bir yerden alıp bir yere götüren şey olarak bir kavram. Hani ya bu şey dediğim gibi iyi de olabilir ki hani e, yazgın seni çok çok iyi yerlere de gö- götürebilir. Çok çok kötü yerlere de götürebilir ki Machiavelli hayatının son döneminde yazgısının ona vurduğu tokattan müzdarip olduğunu Prens'in girişindeki işte Medici'ye yazdığı mektupta çok sert bir şekilde belirtiyor zaten. Hani Machiavelli bu yazgıyı bir e, nehire benzetiyor. Ne yapacağı belli olmayan bir nehire benzetiyor ve o yüzden o nehre karşı önlemler veya o nehri besleyici şeyler yapmak gerektiğini söylüyor. Ve Evet.
İşte bu, bu, burası çok hayati. Yani bu bir kadercilik olarak anlaşılmaması gereken bir şey. Evet, talih bir yöneticiyi çok güçlü bir iktidar sahibi de yapabilir ama iktidarından devirebilir. Ancak diyor ki her şey durulduğunda nehrin önüne bir bent yapılır ve o nehir kontrol altına alınır. Ve mesela özellikle benim Prens'te gördüğüm bir not var, bir alıntı var. Fortuna gücünü Virtu'nun kendisine karşı koymadığı yerlerde gösterir. Saldırısını kendisine karşı koymaya yönelik engellerin hazırlanmamış olduğunu bildiği yerlere yönlendirir. Hazırlıklı olmak gerekir diyor.
Hatta bu ırmak metaforundan devam edersek, nehir metaforundan devam edersek, ırmak taştığı zaman suyunu kanallara akıtacağı için öylesine şiddetli ve başı, başıboş akmayacak ve zararlı olmayacaktır. Hani eğer sen bu önlemlerini iyi alırsan, hani ırmak aktığında, o yazgı aktığında sana istenilen zararı vermeyecektir. Devamında şey diyor mesela, yazgı da bu ırmak gibidir. Yazgı kendine karşı koyacak, erdemin var olmadığı yerde gücünü gösterir. Senin dediğin gibi eğer senin e, o yazgıyı kontrol edecek bir virtün yoksa, bir e, işte yönetim şeklin, erdemin yoksa yıkar geçer. Bu yazgı metaforunu yaptığı ya, yirmi beşinci bölümün sonunda da diyor ki yazgı bir kadın gibidir. Yazgıyı kontrol edebilirsin. Ya biraz cinsiyetçi bir yaklaşım ama hani tam olarak şöyle bir e, ifade kullanıyor.
O Virtu'yu erkek olarak görüyor, ya şeyi Fortuna'yı kadın olarak görüyor.
Yazgı, evet, bu, bunda nedeni şu, hani virtü sağ solu belli olabilen, hani en azından hani ne yap, ne yapacağını bilmeyebilirsin ama ne yapmayacağını bildiğin şeydir diye bakıyor. Ama yazgı veya fortuna öyle değil. Hani kendi tabiriyle bir dişil olduğu için ne yapacağı belli olmuyor. Yani hatta dediğim gibi yirmi beşinci bölümün sonunda yazgı yerinde duramadığına göre insanlar huylarından vazgeçmemekte ısrarlı oldukları için yazgıyla uyuşurlarsa başarılı olurlar. Ama uyuşmazlarsa kaybederler. Bana kalırsa insanlar kılı kırk yarmak yerine gözü kara olmalılar ve işlerinin üstüne üstüne gitmeliler. Çünkü yazgı dişidir ve ona egemen olmak isteniyorsa sert davranıp okşamak gerekir. O zaman göreceğiz ki kendini soğuk soğuk hareket edene değil, ateşli olan, olana teslim edecektir. Yazgı kadın olarak
Şey, evet, evet şimdi <laughs> şöyle bir şey var. Acayip cinsiyetçi.
çok cinsiyetçi, bak devamı daha cinsiyetçi.
Evet.
Yazgı, yazgı kadın olarak gençlerin dostudur. Çünkü gençler çok hesap kitap yapmazlar ve girişirler. Daha büyük bir yüreklilik gösterip ona egemen olurlar. Yani bu bana şeyi hatırlatıyor. Yani John Wick'in John Wick'in dövmesi vardı ya abi sırtında şey.
Hı, evet, evet.
Ee, Fortis Fortuna Adiuvat. Talih cesurların yanındadır.
Şey var mesela bu virtü meselesinde ise tamam Fortuna'yı bu şekilde değerlendiriyor. Hazırlıklı olmak gerekiyor diyor. Virtü meselesinde mesela şöyle bir şey söylüyor. Bu tarih, tarihe bakışı da önemli aslında Machiavelli'nin. Mesela tarihe döngüsel bakıyor. Yani kendisinden önce de hani tarih döngüseldir diyen düşünürler vardı.
Evet. Ya İbn Halduncu bir yeri gelenek aslında bu hani.
İbn Haldun'a benziyor aynen. Yani İbn Haldun'la tarihe bakışları benzer.
Evet.
Tarih tekerrür eder. Örnekler incelenerek, tarihteki örnekleri incelediğimiz zaman bir genelleme yapabiliriz gibi bir düşüncesi var Machiavelli'nin. Bunu da şuna bağlıyor bu arada. İnsanlarda aynı tutkular bulunur. Yani insanlarda aynı tutkular olduğu için
Yani insan değişmez diyor bir yerde. Hani şey, istekleri de, insanın istekleri değişmez. Yani insanların isteklerinin şekli değişebilir belki ama o işte sahip olma isteği, işte hani en basit örneğinden söylüyorum, işte güç kazanma isteği değişmez diyor. Bu yüzden de ya döngüsel bir tarih anlayışı ama döngüsel bunun yanında sapmaya müsait bir tar- tarih anlayışı.
değil.
Yani yanlış hatırlamıyorum.
Sapma da var. Sapmalar da var.
Evet. Yani
Burada şimdi bu virtu'da da şöyle bir şey. Tarihe bakıyor. Mesela diyor ki virtu belli medeniyetler arasında, yani yeryüzünde bir virtu var diyor. Bu diyor belli medeniyetler, ülkeler arasında veya diyelim paylaşılıyor. Veya bazı dönemlerde de bazı devletler daha fazla öne çıkıyorlar. Virtu'yu iyi kullanabildikleri için, değerlendirebildikleri için kendi yeteneklerini. Ee, örneğin Asurlularda, sonra Medlerde, Perslerde, Romalılarda, ardından Araplarda bu hep diyor şey geçti, bunlardan bunlara dolaştı diyor. Şimdi günümüzde ise Machiavelli'nin bahsettiği işte günümüzde Fransızlarda, Türklerde, Mısırlılarda ve Almanlarda virtu vardır. Bunlar iyi değerlendiriyorlar diyor. Ama bak farkındaysın İtalya'yı katmıyor, İtalyanları katmıyor bunun için.
çünkü dağılmış bir İtalya var. Machiavelli'nin e, düşüncelerini pekiştiren şey zaten bu. Bu kadar işte ideale değil de reale dönelim demesinin nedeni bu. İdealde tamam herkes işte hani o işte motorları maviliklere sürelim falan filan kardeşlik falan da hani herkes birbiriyle savaşıyor İtalya'da. Bu yüzden Machiavelli bir ya şey, Prens'e şöyle bakmak gerekiyor. Prens e, Machiavelli'nin ne bileyim hayalindeki İtalya için acil çıkış kapısı bir kitap.
Evet, çok.
Çok acele yazdığı bir kitap. Ya Machiavelli'nin işte Prens kitabının ön sözünü yazan hani Necdet Adabağ diyor ki e, ya Machiavelli bu kitaptan önce söylevlere başladı. Ama bu savaş yani özellikle sürgünde olduğu için yani ve İtalya'nın durumuna üzüldüğü için Prens'i yazmaya koydu ve Prens de monarşiyi savunurken Discorsi'de, söylevlerde Cumhuriyeti savundu. Çünkü Machiavelli'ye göre e, monarşi o gün için en acil kullanılması gereken ve İtalya'yı kurtarması en muhtemel şeydi. Ya nasıl söyleyeyim? Bir, bir aksiyon kitabı Prens ama e, Discorsi bir aksiyon kitabından ziyade bir derinlik, bir e, düşünce kitabı. Hani mesela Discorsi'de diyor ki mesela Cumhuriyet diyor en önemli, en özel ve güvenilir yönetim şeklidir. Ama şimdi o dönem işte Prens'in yazıldığı dönemdeki İtalya'ya baktığımızda dağınık bir İtalya ve dağınık İtalya'yı toparlayacak şey Cumhuriyet değil. Yani çünkü Cumhuriyet çok sesliliğe yer veren bir kavram. Monarşi öyle değil. Yani bu kitap için genelde, Prens için genelde şey derler işte iktidarı elde tutma sanatı der, şey kitabı derler.
Hani bir monark gelecek, bütün İtalya'yı birleştirecek veya bir güç olacak. Daha sonrasında hani kademeli bir şekilde Cumhuriyete geçilecek kitabı olarak okumamız gerekir diyor Necdet Adadağ.
Burada şu var. Aslında adamın arzuladığı şey Cumhuriyetle yönetilen birleşik bir İtalya. Machiavelli dediğimiz zaman da hani realizm söz konusu olduğu için Cumhuriyeti tercih etmesi de ideal olduğu için değil aslında.
Estağfurullah.
Mantıklı bir şey olduğu için Cumhuriyeti tercih ediyor.
Yani burada çok büyük bir şey var.
Orada değil. Evet, evet.
Hani burada çok büyük bir e, tartışma var. Şimdi Machiavelli işte biz hani okuyoruz yani geçen programda bahsettik Machiavelli, yani Machiavelcilik bir aşağılama ibaresi olarak kullanıyor, kullanılıyor da birçok yazara göre yani özellikle yani en son şeyi Utku Özmakas'ın kitabına, kitabına denk gelmiştim. Machiavelli'nin Muazzam Muamması, işte Prens için bahsediyor. Ya bu kitapta biz Machiavelli'yi Machiavellici olarak görebiliriz ama hani Machiavelli Machiavelci değildi diyor Özmakas. Bu kitapta aslında Prens'i okurken özellikle bu kitabın kaderinin okuruna bağlı olduğunu söylüyor ve Özmakas'a göre dokuz ayrı yorum var kitap içinde. O yüzden bir itilaf var bu noktada. Yani Rousseau ve Spinoza'ya göre Machiavelli muazzam bir cumhuriyetçiydi. Ama Meredith'e göre işte bu kitap baştan aşağı bir entrika kitabı. Eğer bir prens bu kitabı okursa ve işte prens kitabını okursa ve buradakileri yaparsa kendi sonunu hazırlar diyor. Bir diğer işte düşünür işte Erica Benner'a göre bu kitap tamamen bir ironi kitabı, yani bir komedi kitabı diyor. Harvey Masley de diyor ki yani kitapta gülünecek yani herhangi bir şey bulamadıysanız kitabı anlamamışsınız demektir diyor. Hani Machiavelli'nin burada e, Cumhuriyeti tercih etmesinin nedeni aslında en gerekli olan şeyden ziyade Machiavelli'nin bir ülküsü olduğunu söyleyebiliriz biliriz bunu. Yine Necdet Adabağ'ın dediği gibi Cumhuriyet Machiavelli için bir ülkü ve uzun vadeli bir plan. Monarşi ise o gün için en uygun seçenek. Şimdi Machiavelli'nin monarşi anlayışı şu: güç artı devlet. Ama Cumhuriyet anlayışı devlet artı egemenlik. Şimdi Machiavelli'nin işte Prens'te egemenlik diye bir şey yok. Bir hani meşru, meşruiyet diye bir kaygısı yok.
Daha doğrusu egemenlik konusunda şunu söyleyelim.
Ama e,
Egemenlik ifadesini kullanmıyor. Onu Jean Bodin'e, zaten o Jean Bodin'i de konuşacağız bu program serisinde, podcast serisinde. Ama egemenlikten bahsediyor Machiavelli, değil mi?
ya Machiavelli'nin egemenlik anlayışı aslında nasıl söyleyeyim? Yani primitif bir egemenlik anlayışı aslında. Hani yani işte Prens'te, Prens'ten yola çıkarak söylersek yani egemenlik ancak güçle gelir. Ya o güç de şey diyeyim bir amaç değildir Machiavelli için, bir araçtır. Cumhuriyete giden bir araçtır. Yani şimdi Rousseau'nun da en sevdiği düşünürlerden birisi. Ama hani Machiavelli için hani bir önemli nokta şurası, yani ülküden bahsetmiştik yani Cumhuriyet ülküsünden bahsetmiştik ya.
Evet.
Yasalarla yasalarla benimsenmiş bir devlet düzeni istiyor aslında Machiavelli. Prens kitabında işte Cumhuriyet değil de, değil de monarşi yandaşı olmasının nedeni